Turşucu geldi.
Ay gülüyor musun?
İşte böyle. Niloya salatalık turşusunu çok sever.
Mete de lahanayı.
Bol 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 yapalım. Kış uzun.
Kastamonu Taşköprü sarımsak geldi. Kastamonu'dan kışlık sarımsak geldi. Kilo yedi lira. Yemeğine, cacığına, turşuna.
Şuna bak. Ayşecik de salatalık yemeye çalışıyor.
Galiba o da Niloya ablası gibi olacak.
الإمام علي بالأسد بشر.
الرفا رجب طيب اردوغان والباكر يجي على الرفا والراجل.
Peki. Demek Ayşecik'in yemeklerini alıyorsun. Şimdi seni yakalayayım da gör.
Bela sereme çave tera perine za xemlate çilo çar biskezine.
Turşu suyu yaşasın. Yaşasın.
Bu bidon geçen seneden kalmış. Alın bakalım.
Sakın hepsini içmeyin çocuklar. Fazlası zararlıdır.
Merak etme anneciğim.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hı hı.
<laughs>
السوري بالساحات والمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهم الا بشار. السوري بوقفة عزو هز الكون وما بينهزو، يا ربي من عندك عز الجيش السوري هالمغوار. سوريا رجالها فرسان ما بتنزل على الميدان الا بتحرير الجولان.
Metro Boomin, make it boom.
Aynı annemin turşusuna benziyor. Harika olmuş.
Merhaba turşucu, hoş geldin. Bana da bir bardak verir misin?
Öğretmene bir turşu. Geliyor.
Babejı dest neyloşum, ah maçıma sermestim. Ez mestim ji dest vedini, kuştum kuştum ah şirini. Ez mestim ji dest vedini.
Vardır. Hmm. Evet Niloya, öğretmenimiz de
Ne diyor oğlum? Git oğlum, ben bunun önünden geçmem.
Ben hemen eve gidip geleyim. Siz beni burada bekleyin, olur mu?
Oldunuz yine.
Aa, ama ne yapayım? Öğretmenime kalmayınca üzüldüm. <laughs>